Gazeteci Barış Pehlivan, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun organize suç örgütü lideri Sedat Peker konusunda bir hareketlilik içine girdiğini söyledi. Barış Pehlivan, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun avukatı aracılığıyla 24 Mayıs'ta Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'na iki dilekçe verdiğini, birinde 21 Mayıs'ta Halk TV'de yayınlanan Asıl Mesele, diğerinde 9 Mayıs'ta KRT'de yayınlanan Olan İşler programından şikayetçi olduğunu söyledi. Soylu'nun iki yayında da kişilik haklarına saldırı içerikli hakaret ve iftira olduğunu iddia ettiğini belirten Pehlivan, bu programlarda organize suç örgütü kurduğu gerekçesiyle aranan ve şu anda yurt dışında bulunan Sedat Peker'in iddialarının konuşulduğunu vurguladı. Ardından şunları kaydetti. Kuşkusuz, iki ceza da politik ve adaletsizdi. Lakin aksi olsaydı, yani İ bendinden ceza verilseydi, yani hem Soylu'nun avukatı hem de radyo ve televizyon üst kurulu uzmanlarının sözü dinlenseydi Türkiye'de şu an nasıl bir tartışma yaşanırdı, farkında mısınız? Ve ne ilginçtir. İlk Sedat Peker gündeme getirmişti Engin Sigorta'yı. Süleyman Soylu'nun yazıcısından çıkan poliçe sesini sevdiği aile şirketini. Gazeteci Çiğdem Toker'den öğrendik ki Soylu 13 Mayıs'ta da o şirketindeki hisselerini devretti. Demem o ki Mayıs ayında Sedat Peker konusunda bir hareketlilik içine girdi Süleyman Soylu. Nedenini yakında anlarız dedi.